Sayın Başbakan Yardımcım, Sayın Milletvekili, Sayın Başbakan Yardımcım, efendim Bilecik sizleri ve Sayın Başbakanımızı çok özledi. İnşallah Sayın Başbakanımıza da Bilecik'ten selamlarımızı iletirseniz kendilerini de Bilecik'te görmek istiyoruz efendim. Değerli kardeşlerim, Sayın Başbakan Yardımcımıza bu özel ve güzel günde ilimize teşrif ettiği için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten zamanları da çok dar. Ben kendilerinin himayelerinde, Sayın Başbakanımızın önderliğinde 10 yıldan beri birlik ve beraberlik içerisinde çalışmanın haklı hazzını, mutluluğunu ve gururunu yaşıyorum. Ülkemiz 2023 yılına giderken, Cumhuriyetimizin 100. yılındaki medeniyet yolculuğuna giderken bizler de Bilecik'imizi kuruluş ve kurtuluşun beşiği olan bu güzide şehri bu yolculukta, bu medeniyet yarışında geriye bırakmadan daha da ileriye koşarak inşallah 100. yılda ülkemiz nasıl ilk 10 ekonomi içerisine girecekse ilimiz de Türkiye'nin önde gelen şehirlerinden birisi olması noktasında var gücümüzle çalışıyoruz. Bu zamana kadar verdiğiniz tüm destekler için çok çok teşekkür ediyorum. Ve 30 Mart'ta vereceğiniz destekler için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sloganımızda olduğu gibi hep birlikte daha iyiye, daha güzele ulaşmak temennisiyle. Gelin, gelin 30 Mart'tan itibaren geçmişiyle övünen, geleceğe emin adımlarla yürüyen marka şehir Bilecik'i el ele, gönül gönüle oluşturalım diyorum. Tekrar bizlere bu güzel anı yaşatan çok değerli abim, Başbakan Yardımcımız Bülent Arınç Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.